Arkadaşlar, yeniden birlikteyiz. Herkese merhaba. Geçmişten bizleri takip eden kullanıcılarımız Student Coin projesinden ne kadar kazandıklarına yeterince hakimdirler zaten ve gerçekten bizi bu projede yalnız bırakmayan bütün takipçilerimiz %140'lara varan Student Coin projemizden kar elde ettiler. Şimdi Merchant Token projesinden bahsedeceğim sizlere. Bu sefer bunun için bu videoyu hazırlamak zorunda kaldım. Yine bazı arkadaşlarımızın kafasına takılan soruları buradan üyelik nasıl yapılır, doğrulama kodları sisteme nasıl aktarılır, nasıl girilir ve nasıl giriş sağlanır? Onların kısaca cevabını vermeye çalışacağım. YouTube kanalımızda tekrar Merchant Token projesine üye olduktan sonra, yani bu videoyu tam tamına atlamadan bütün aşamaları gerçekleştirdikten sonra nasıl satın alım yapabileceğiniz, Litecoin ağı ile nasıl Merchant Token projesine katılım sağlayabileceğinizden bahsettik. Diğer videomuzda da bunu izleyebilirsiniz. Yine kanalımıza abone olmayı ve takip etmeyi sakın unutmayın. Şimdi Merchant Token 19 Ağustos'ta listeleme haberi yapılacak olan ve 3 yeni ortaklık duyurulacak olan bir proje. Şimdiden Harmony gibi şirketlerle anlaşması olan bir proje. 30 Haziran'da da yine bu şekilde ortaklıkları duyurulacak olan bir proje. Çok kısa sürede başlamasına rağmen, yani 1 Nisan'da başlayıp %70 token'ı satılmış olan ve 100 milyon arzı olan bir güvenlik protokolü firması. Bu hani kriz döneminde değerlendirebileceğinizi düşündüğümüz için sizlerle paylaştığımız bir proje. Lütfen adım adım bütün videoyu atlamadan izlerseniz hata yapmadan işlem sonuna kadar gerçekleştirebilirsiniz işlemi. Şimdi sizlere kısaca üyelik nasıl gerçekleşir bundan bahsedeceğim. Videomuzun altındaki referans linkimize veya sizlerle birlikte paylaşımlar yaptığımız Telegram grubumuzdaki referans linkine bakın. Tıklıyorsunuz. Ardından şöyle bir siteyi bir inceleyelim. Bakın. Merchant Token'ın sitesi bu şekilde arkadaşlar. Şöyle kısaca sizlere bir siteden bahsedeyim, göstereyim. Bu ICO projesine katılabilmeniz için bakın. Şimdi bu bölüme kadar aşağı iniyorsunuz. Join veya Invest tuşu var. Buradan sizleri Create a New Account, yani yeni üyelik oluşturma sayfasına yönlendiriyor. Şimdi buradan deneme hesabımıza yeniden gireceğiz. Şu şekilde.
Pasaportumuzu oluşturduktan sonra tabii ki büyük harf küçük harf rakamları içermesine dikkat ediyoruz. Kullanım koşullarını ve politikasını kabul edip buradan devam et tuşuna basıyorum. Üye ol tuşuna basıyorum. Bakın karşımıza bu şekilde bir QR kod çıktı. Şimdi bizlere diyor ki 6 haneli Authenticator uygulamasındaki kodu lütfen buraya girin diyor. Şimdi alttaki manuel input kısmına manuel olarak kodu gör, yani QR kod değil normal manuel bir kod oluşturma tuşuna basıyorum. Aşağıdaki bu bölümde seçip kopyala diyorum ve hemen Google Authenticator uygulaması. Bakın şu uygulama. Bunu ediniyorsunuz arkadaşlar. Bunu birçok coin alım satımında veya coin platformlarında, borsalarında sürekli kullanmamız gerekiyor. Doğrulamayı buradan yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden bu uygulamayı lütfen ediniyorsunuz. Şimdi buraya geliyorum. Artı tuşuna basıyorum. Kurulum anahtarını gir diyor. Şimdi buraya kripto deneme ya da Merchant Token yazalım. Merchant Token deneme şeklinde not alayım. Şimdi buraya yapıştır diyorum bu kodu ve ekle diyorum. Bakın. Ekle dedikten sonra en altta Merchant Token deneme kısmında bizlere sürekli güncellenen bir 6 haneli kod oluşturdu. Şimdi bakın bu kod güncellendi. 328 488. Buraya geliyorum. 328 488. Evet, o kodu girdikten sonra arkadaşlar üyeliğimiz aktif hale geliyor. Şimdi buradan Merchant Token'ın sitesinden giriyorum. Üyelik yaptığım bilgileri, mail ve adresi ve şifresini giriş yaptıktan sonra sign in düğmesine, sign in düğmesine tıklıyorum. Ardından Merchant Token sayfası açılması gerekiyor. Tabii ki bundan önce bizden yeniden iki aşamalı doğrulama işlemini gerçekleştirmemizi istiyor. Yine aynı bahsi geçen Google Authenticator uygulamasındaki doğrulama kodunu hemen buraya giriyoruz. Bakın yeni bir kod oluşturmuştu. Neydi? Merchant Token denemeydi. 928 235. Bu kez bunu giriyorum. 235. Doğrulamamızı tamamladıktan sonra bakın giriş onaylandı. Giriş başarılı şeklinde bir geri dönüş alıyorum. Merchant Token'ın sitesine bu şekilde bizlerin referans koduyla üyeliğimiz tamamlanmış oluyor.
Ardından da yine YouTube kanalımızda sizlere anlattığımız şekilde dileyenler, isteyenler, bu projeye katılmak isteyen yatırımcılar o videoyu seyrederek nasıl katılım sağlayabileceklerini, nasıl en düşük komisyonla, bakın bizim farkımız bu arkadaşlar, nasıl en düşük komisyonla projeye katılım sağlayabileceklerini öğrenecekler. Merchant Token projesi dediğim gibi bir ödeme projesi. <clears throat> İsminden de anlayabileceğiniz üzere bir satıcı projesi, satıcı coin'i olarak çıkmayı düşünüyorlar. Yine anlaşmalı firmaları çok sağlam arkadaşlar. Bizler bu projeye güvendiğimiz için sizlerle paylaştık. Tabii ki bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil. Sizlerin tamamen özgür iradenize kalmış bir durum. Katılmak isteyen yatırımcılar en kısa sürede bizlerin düşüncesine göre meyvelerini toplayacaktır diyorum. İyi günler sizlere. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.